Maya, bu saçlar gidecek bakalım. Oo, çok
Aa.
Bir önceki sonrakini çek.
güzel. Dön bakalım. Evet, önceki sonraki yapacağız. Dön bakayım Maya arkanı.
Şöyle öne.
Oo Maya. Çok uzun, Rapunzel gibisin aynı. Hiç kesilmedi daha değil mi Maya saçların?
Yani.
İlk kez kesilecek.
Ah.
Maya ne kadar keseceğiz saçlarını?
Birazcık.
Ay tamam, hadi bakalım kesiyoruz. Tamam, iyi iyi, evet o kadar keselim. Aa Maya baksana. Gitti saç, saçlar gitti. Bak gitti. Ya şimdi Maya geri takın saçlarımı derse ne yapacağız? <laughs> Maya ne oldu?
Saç. Saçım gitti.
Saçlar gitti, bak orada saçlar. Gördün mü?
Sarı saçlarım gitti.
Evet. Maya'nın saçlarını kestirmeye geldik kuaföre. İnanmıyorum sana Maya. Bakayım. Gitti upuzun saçlar. Bak kısacık kaldı, gördün mü?
Kısacık sağ
Evet, Rapunzel gibiydin anneciğim.
Yapımıza. Sabah saçlar burada.
Evet, saçları yere koyduk şimdi. Oo, fıs fıs sıkıyoruz. Değil mi kuaför teyze? Fıs fıs sıkıyor saçlara. Ay çok güzel olacak ama. Oo Maya, artık rahat rahat saçlarını tarayacağız.
Evet.
Evet. Oy, düşecek misin yoksa?
Düşman düşman.
Bakayım sana. Ay Mayacığım, inanmıyorum sana, gitti sarı sarı saçlar. Şimdi biraz daha kısalacak. Şöyle şu kadar falan olacak herhalde, değil mi?
Hı hı.
Maya kesiyoruz saçlarını. Kıt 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 sesi duyuyor musun?
Bu buradan benim elim gözüküyor.
Nerede elin?
Burada.
Evet, önünün altında kalmış elin.
Aa, saçım öyle oldu.
Bak Maya, saçların yerde ne kadar çok kestik. Gördün mü?
Çok çok olmuş.
Çok kestik. Şimdi düzelteceğiz.
Çok olmuş.
Oo, çok güzel olacak.
Rahat edeceksin.
Rahat edeceksin artık Maya.
Evet.
Taş da takabileceksin. Salacağız saçlarını. Sen kimsin?
Ben Maya.
Ay inanmıyorum sana Maya, çok değişik oldun. Uuu, uçuyor saçlar.
Bitti.
Bitti. Çok güzel oldun Maya.
<laughs>